Evet, sıradaki testimiz pH. En civcivli testlerden biri pH ve fosfat. Yani çoğu insan renkleri anlayamıyor. Çoğunlukla ben de anlayamıyorum. Sadece tahmin yürütüyoruz. Çünkü birbirlerine çok yakınlar renkler. Renk cetveli de aynı şekilde. Çok fazla ayrıntı sunmuyor size. Şunu bir çalkalayalım onu da. Evet. Burada diğerlerinden farklı olarak küçük şişeye bu sefer 5 mililitre. Evet. 5 mililitre su ekliyoruz. Evet, 5 mililitre suyumuzu çektik. Kutudan çıkan şişeye ekliyoruz. Bu senin değil. Bunun. Ardından 6 damla pH marin katkısından ekleyin diyor ve 10 saniye kibarca sallayınız diyor tekrardan. Sonra teste direkten gün ışığında teste tabi tutun diyor. Şimdi 6 damla damlatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şöyle üstten bakarak daha sağlıklı görebiliyorsunuz. Zaten orada da belirtiyor. Yukarıdan bakınız diyor gün ışığında. Şu anda bizim pH 8 çıktı. Şöyle. Hatta 8'den 1-2 tık yukarı.